Sevgili izleyenler, Şehirden Haberler programı sizlere Çorum'dan seslenmeye kaldığı yerden devam ediyor. Şu anda yanımızda İbrahim Bey var. İbrahim Bey bu bölgede otomotiv sektöründe faaliyetlerini gösteriyorlar. Biz de kendilerini ziyaret ettik. Bakalım işletmemizde otomotivle alakalı neler yapıyoruz, hangi kulvarlarda faaliyet gösteriyoruz kendisinden hep birlikte dinleyeceğiz. Öncelikle hoş geldiniz programımıza.
Sizler de hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Sizler nasılsınız?
Bizler deyiz. Çok teşekkür ederiz İbrahim Bey.
Ben teşekkür ederim.
Güler yüzlülüğünüz, misafirperverliğiniz için.
Sağ olun.
E, tabii ki de işlemlerden bahsedeceğiz ama öncesinde biraz sizleri tanıyalım. Ne kadar zamandır bu sektörün içindesiniz?
E, altı yıldır e, bu işi yapıyorum. dört yıldır kendi iş yerimde burada e, bu işi yapıyorum. Oto yıkama işi yapıyoruz biz.
Evet.
E, otokuaför işi yapıyoruz.
Hı hı.
Detay işi yapıyoruz. Aksesuar işi yapıyoruz.
Hı hı.
E, alım satım işi yapıyoruz.
Hı hı.
E, sanayideyiz. İş yerimiz sanayide. O da e, şehir merkezinde daha büyük bir dükkana sahip olmak zor.
Evet.
E, insanların ulaşabilmesi de daha zor. Park yeriydi vesaire. Sanayide bu şekilde ben böyle düşündüm. Sanayide yaparsam e, işte müşterilerin ulaşabilmesi, alanı, dükkanın büyüklüğü, genişliği vesaire e, benim işimi daha da kolaylaştırır. İnsanlara daha güzel hitap ederim diye düşündüm.
Evet.
Bu şekilde düşündüğümden e, sanayiye açtım iş yerimi.
Evet.
E, güzel olduğunu düşünüyorum. Dört yıldır aynı yerdeyim.
Evet.
Komşularımızla, eşimizle, dostumuzla, işte e, Çorum'daki e, müşterilerimizle, farklı illerden gelen, yurt dışından gelen arkadaşlarımız da var. E, araçlarıyla alakalı iş yaptırmaya.
Evet.
Bilmiyorum yani yapabildiğime inanıyorum.
Evet, dört yıldır da zaten yapıyorsunuz.
Yapıyorum sanıyorum.
altı yıldır tabii ki de sektörün içerisindesiniz ama dört yıldır şu anda kendi iş yerinizde faaliyetlerinizi gösteriyorsunuz.
Evet.
Tabii ki de e, biraz önce İbrahim Bey aslında bize şöyle kaba taslak bir şekilde saydı neler yaptığını ama tabii ki de e, detaylı bir şekilde kendisinden şimdi buradaki işlemleri tek tek dinlemek istiyorum.
Aynen.
Büyük bir titizlikle işinizi yapıyorsunuz. Bundan zaten biz röportaj öncesinde konuşmuştuk ama izleyenlerimizin de haberi olsun, onlara da anlatalım. Anlatmakla kalmayalım. Hatta işletmemizi de size birazdan bir yan ekranda çok daha detaylı göstereceğiz. Öncelikle oto yıkamadan başlamak istiyorum. Ana kalemimiz oto yıkama diyebilir miyim?
Ana kalemimiz e, oto detay diyebiliriz.
Detay.
Aynen yıkamayı biz daha çok e, burada komşular, e, şimdi bura bir faaliyet gösteriyor, e, detay işi yapıyor ama ister istemez biz kendi arabalarımızı yıkamak için koyduk buraya yıkama makinesini vesaire.
Evet. Hı hı.
Oto yıkama olarak kullanmayacaktık.
Hı hı. Evet.
Amacımız o değildi.
Peki detaydan kastınız nedir?
Detaydan kastımız e, işte gündelik hayatta kullanıyoruz arabayı. Evimizden daha çok kullanıyoruz.
Evet. Evet.
E, iş yerimizde arabamızı. İster istemez işte kirli mekanlara gidiyoruz, toz, toprak, kapı açıyoruz, cam açıyoruz vesaire, koltukları, kalorifer menfezleri, kalorifer petekleri, e, tabanı, tavanı, yani toz, pislik her şey doluyor içine ve bunu göremiyoruz.
Evet. Evet.
E, ve birden kirlenmediğinden dolayı bu pis kokuyu da ister istemez algılayamıyoruz. Çünkü her zaman içindeyiz. E, alışıyor insan yani yavaş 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 kokmaya başladığında, ama başka bir hiç bilmeyen biri bindiğinde hisseder, der arabada bir şey kokuyor vesaire.
<laughs>
Biz burada devreye giriyoruz. Ne yapıyoruz? Koltuklarımızı e, yerinden söküyoruz. E, plastik aksamlar yerinden söküyoruz. Yani aracın e, sökülebilecek, takılan, sökülüp takılan neyi varsa söküp e, detay ilaçlarımızla, uçucu detay ilaçlarımızla e, dezenfekte de denebilir buna.
Evet.
E, Temizleniyor. E, İlk günkü haline geliyor. Ondan sonra yıpranmış e, plastik parçaların boyama işlemlerini yapıyoruz. E, ne bileyim, atıyorum çizik araba sürekli oto yıkamada değil de böyle e, benzinliklerde ya da ne bileyim e, fırçalı bir e, yıkama tarzında yıkanmış. E, dışı hep çizilmiş ince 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 böyle.
Hı hı.
E, ister istemez göze kötü görünüyor bu.
Evet.
Güneş parladığında ne bileyim e, gece bir ışığın altına çekildiğinde adam tamam araba çok güzel e, ama bakıyor her yeri çizik falan. Burada gene biz e, devreye giriyoruz.
Evet.
Aynen. E, derin çizikler, e, yüzeysel çizikler, parlatma işlemleri, kalıcı parlatma işlemleri, e, su kaydırma özelliği sahip olan pastalar e, vesaire.
Hı hı. Hı hı.
Hani hep markalı ürünler kullanıyoruz zaten.
Evet.
Müşterilerimize yaptığımız için hepsinin garantisini veriyoruz. Her şey her şekilde de arkasındayız. E, verdiğimiz günden çok çok fazla e, üzerinde kalıcı işler oluyor ama e, uygulamalar oluyor ama hani biz gene de e, dediğimiz günü geçse de gene işimizin arkasındayız.
Evet.
Geldikleri zaman insanlar memnun olsun.
Evet.
Amacımız sadece para kazanmak değil. E, ben severek yapıyorum bu işi.
Hı hı.
E, titiz bir insanım, e, takıntılı bir <laughs> insanım doğru olmak gerekirse. Ondan dolayı da e, her gelen müşterinin arabasını kendi arabammış gibi e, başından sonuna kendim beğenmek şartıyla önce bir kendim beğeniyorum.
Hı hı.
E, onun sonrasında da müşteriye beğenme, beğendirmek için uğraşıyoruz.
Evet.
Beğendirebiliyorsak da ne mutlu bize.
Ne mutlu. Zaten çok güzel anlattınız yapmış olduğunuz işleri. Detaylı bir aslında burada işlem var. Sadece oto yıkama deyip de aslında geçilmemesi lazım.
Tabii ki.
Anlatırken bile yorulduk. Bir de bunun yapma aşaması var.
<laughs>
Onu da siz düşünün sevgili izleyenler. Bunun dışında biz zaten röportajdan önce konuşmuştuk sizinle. İşte cam film olsun, e, pasta cila olsun.
Hı hı.
E, bu tarz işlemleri de yapıyorsunuz burada.
Tabii ki e, cam film uygulaması yapılıyor, e, seramik kaplama uygulaması yapılıyor, şeffaf folyo kaplama uygulaması yapılıyor.
Hı hı.
E, sürekli hani bu işi e, daha çok binlikçi insanlar da yaptırıyor ama bize e, daha çok e, galeri e, usulü çalışan arkadaşlar e, daha çok tercihen kullanıyor.
Hı hı. Hı hı.
Çünkü e, araç satıyorlar ve güzel görünmesini istiyorlar, alıcıyı bulsun, daha çabuk bulsun diye.
Evet. Hı hı. Kesinlikle.
E, bu sebepten ötürü şimdi ister istemez biz de bu sektöre girmiş bulunduk. E, oto alım satımını da yapıyoruz. E, Alım satımda fark etmiyor.
Alım satımda neler yapıyorsunuz?
Genelde e, şöyle insanların rahat e, bir şekilde ulaşabileceği para miktarında. Yani daha yüksek bantlarda değil de. Çünkü çok da fazla hani yapıyoruz bu işi ama çok da fazla bu işin peşini e, peşinde değiliz yani. Asıl işimiz bu ama denk geliyor vesaire bir şey oluyor, yapıyoruz tamamıyla.
Hı hı.
Hepsi yasal e, bir şekilde. Bu şekilde alıyoruz, satıyoruz. Dediğim gibi galericilerle çalışıyoruz.
Evet.
E, genelimiz böyle.
Birçok kulvarda aslında faaliyetlerinizi siz gösteriyorsunuz.
Hı hı.
Ee, dediğimiz gibi tabii bunları İbrahim Bey sayarken biz de size buradaki işlemleri göstermiş olacağız. E, peki bölgedeki müşteri memnuniyetleriniz nasıl şu anda? Geri dönüşler sizleri mutlu ediyor mu? Yurt dışına kadar müşterilerimiz var dediniz.
Tabii ki, tabii ki. Ee, Şimdi hep e, şöyle bizim işimiz e, daha çok tavsiyeyle olan bir iş. Yani memnun memnuniyetle olan ve insanların birbirlerine tavsiye etmesiyle olan bir iş.
Hı hı.
E, dediğim gibi yurt dışından mesela burada adam e, arkada arabasını yaptırmış, her işi bitmiş, beğenmiş, e, akrabası var Avrupa'da, yurt dışında bir yerde.
Evet.
İşte tavsiye etmiş, e, orada yaptırmıyor, e, çıkıyor geliyor burada yaptırıyor. Yani öyle bir arkadaşlarımız da var, arkadaşlar da edindik, e, müşterilerimiz de var. Ya ben şöyle gelen insanları burada müşteri gözüyle değil de bir arkadaşmış gibi, sevecen, cana yakın, e, öyle görmek istiyorum.
Evet. Evet.
Öyle de yaklaşmaya çalışıyorum elimden geldiği kadar. E, bizim işimiz daha çok sabırla olacak bir iş.
Kesinlikle.
Çünkü e, boyanın yüzeyi çok ince, e, sabır gösterilmesi gereken bir iş.
Evet.
E, titizlik, itina. Çünkü e, herkesin malı kıymetli, e, arabası, evi, her şeyi kıymetli.
Hı hı. Hı hı.
Biz burada e, bir şeyleri bozmak değil de bir şeyleri daha iyi yapmaya çalıştığımızdan e, olması gerektiğinden daha fazla titizlikle yaklaşıyoruz, hareket ediyoruz.
Evet. Bu da eminim ki zaten sizin müşteri memnuniyetlerinize yansıyordur ki geri dönüşler de sizleri çok mutlu ediyor ki herkes birbirine burayı öneriyor.
Aynen. Tabii ki.
Önemli olan zaten bir işletmede alacağımız hizmet tabii ki de önemli ama o hizmetten önceki o güler yüz, o ilgi, o hoşgörü bizleri çok daha mutlu ediyor, çok daha memnun kıldırıyor aslında.
Çok, çok, çok doğru söylüyorsunuz. Yani e, normalde böyle bir uygulama yapıldığında, yapılırken e, müşterinin çok fazla e, uygulamacının yanında olması önerilmez. Müşteri de zaten sıkılır gürültüden e, vesaire şey bırakır gider ama e, biz yaparken e, bekleme salonumuzda oturuyorlar güzel.
Evet. Süper.
E, seyrediyorlar, bakıyorlar ne, ne oluyor, ne akıllarına takılanı soruyorlar. Mesela internetten araştırmışlar bu işi yaptırmadan önce, uygulama yaptırmadan önce araştırmışlar. Birkaç bilgiye sahipler. E, bu bilgiyi de daha bir tazelemek, akıllarında kalıcı olmasını sağlamak için ya da e, biri arabana ne yaptırdın dediğinde doğru cevap verebilmek için e, gözüyle görüp e, anlamak istiyor, sorular soruyor.
Evet.
E, biz de burada yardımcı oluyoruz, gösteriyoruz, bakıtıyoruz. E, yapması iste, yapmak isterse yaptırmaya çalışıyoruz.
Evet.
Yani biraz da böyle esprili oluyor, güzel oluyor, zaman da güzel geçiyor.
Kesinlikle. Samimi bir ortam var burada.
Aynen.
Peki, e, eminim ki bölgede meslektaşlarınız var ama rakipler de var. Elbette ki her işletmenin de kendine göre bir farklılığı vardır.
Hı hı.
Biz, e, ya da daha doğrusu izleyenlerimiz neden sizleri ya da neden burayı tercih etmeliler? Buranın farkı ne?
Buranın farkı, e, şimdi şöyle, ben hiçbir zaman kendime rakip birini görmedim. E, ben de birine rakip olacağımı düşünmüyorum. Ben sadece işimi yapmak istiyorum. Doğru yapmak istiyorum. E, doğru bir tane diye düşünüyorum.
Hı hı.
E, düzgün de bir tane diye düşünüyorum.
Evet.
Hani e, beni niye tercih etmeliler? Yani doğru olmak için tercih edebilirler yani.
Evet.
Doğru bir iş e, yaptırmak için.
Evet.
E,
Alacakları hizmetin en doğrusunu, en olabiliri nasılsa onu almak için aslında sadece sizlere ulaşmaları yeterli oluyor.
tabii ki.
Bunun dışında farklı bir iddiamız vesaire yok. Tamamen dürüstlükten yanayız ki söylemiş olduğu gibi İbrahim Bey de bekleme salonunda aracınız orada işlem görürken siz bizzat birinci gözden de izleyebiliyorsunuz ne yapıldığını.
Tabii ki. Aynen.
Burada her şey şeffaf yani. Kullanmış olduğumuz sosyal medya hesabının adını izleyenlerimize söyleyelim ki onlar da girip bakıp incelesinler.
E, Monster Garage Çorum e, Instagram adresimiz.
Hı hı.
E, Facebook adresimiz yok. Sadece Instagram üzerinden e, Fotoğraflarımızı, video, videolarımızı paylaşıyoruz.
Tamam. Evet. Oradaki çalışmalara bakabilirler, inceleyebilirler.
Tabii ki. Tabii ki yaptığımız bütün işin e, inceliğine, içine kadar, yani en ince detayına kadar resimleri, fotoğrafları, videoları e, hepsi var.
Hı hı. Evet.
E, buradan bakabilirler, görebilirler. E, gelmeden bir işte ön izleme yapabilirler. Ona göre ne isteyeceklerine karar verebilirler. Şimdi e, şöyle de bir durum var bizim işimizde. E, arabasına ne yaptırır, arabanın sıkıntısı var ama o sıkıntının ola, ya düzelebileceğini bilmiyor. Yani ilaçlarla mı ya da işte pastayla mı, cilayla mı vesaire bir şeyle mi, e, hangi malzemeyle ya da yapıldığını bile bilmiyor. Öncelikle bir e, öğrenmek lazım. Yani e, ne yaptırılabilir, ne yaptırabilirler arabasına.
Evet.
Bu yüzden de sayfadan bakabilirler. Yani arabalarda neler yapılıyor, nereleri değişiyor, nereleri güzelleşiyor.
Evet. Hı hı. Evet. Buraya kadar bizlere vermiş olduğunuz bilgiler için sizlere çok teşekkür ediyorum. Programımıza renk kattınız, bizlere zaman ayırdınız. Bitirmeden önce buradan izleyenlerimize, müşterilerimize söylemek istediğiniz son cümlelerimizi alıp bitirelim.
Öncelikle teşekkür ederim. E, zahmet ettiniz, buraya kadar geldiniz. E, güzel bir sohbet oldu. E, söylemek istediklerim şunlar. E, herkes işini düzgün yapma yolunda ilerlerse, ben bu işi yapıyorum diye demiyorum. Herkes ne iş yapıyorsa artık doğru olalım, bir tane olalım, dürüst olalım.
Hı hı. Evet.
Herkes şöyle, ben böyle düşünüyorum, benim prensibim, ben yapıyorum bu işi.
Evet.
Başkası yapmıyor, ben yapıyorum prensibiyle yaklaştığımda kendime yakışanın en iyisini yapacağıma da söylüyorum.
Hı hı. Evet.
Herkes de böyle olsun istiyorum. Bizi tercih eder, edemez, etmez. Diyecek hiçbir şeyim yok. Dediğim gibi şey biriyim biraz böyle, olmazsa olmazım değil.
Hı hı.
Severek yapıyorum. Nasibimiz de her zaman oluyor şükür.
Evet, evet. Teşekkür ederiz tekrardan.
Biz röportajımızın sonuna geldik İbrahim Bey ile birlikte. Bugüne kadar İbrahim Bey'i tercih etmiş olan izleyenlerimiz, sevenleri, eşleri, dostları, müşterilerine selamlar olsun diyoruz. Ama henüz tercih etmemiş olanlar, tanışmamış olanları da sosyal medya hesabına davet ediyoruz. Oradaki çalışmaları çok daha detaylı göreceksiniz çünkü. Şehirden Haberler programı yolculuğuna Çorum'da kaldığı yerden devam edecek. Bir sonraki durakta görüşmek dileğiyle, hoşçakalın.